Sevgili izleyenlerim, şimdi size bir diziden bahsedeceğim ama bu dizinin özelliği içinde bir tek iyilik olmadan adının iyilik olması. Bir aile, ihanete uğrayan anne Neslihan, ihanet eden iki çocuklu baba Murat, evli biriyle birlikte olan Damla, ihanet sonrası herkesin birbirinden intikam almasını içeren entrikalar, entrikalar ve zengin bir kayınvalide, büyük bir şirket. Bu şirkette çalışan olan Murat, bu şirkete hak etmeyen kızıyla evli olduğu için orada bulunuyor. Ve Neslihan'ı seven, ona kavuşmak isteyen, onun içinde entrikaları pohpohlaştıran Koray. Ve bu ortamda yetişen iki masum çocuk. Şimdi ilginç olan bence niçin biz toplum olarak bu dizileri izliyoruz? Yani içinde aldatmak var, aldanmak var, intikam var, entrikalar var. Asıl incelenmesi gereken bu değil mi bence? Biz nasıl bir toplumumuzda bu dizilerin arkasından gidiyoruz ve ta 12. bölüme kadar halen de geçen yıldan beri izleniyor. Bence biraz sorgulamak gerekiyor.